Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft serüvenine hoş geldiniz. Yanımda Demir var, şu Kaptan Amerika olan. Ben de bu Star Wars karakteriyim. Bugün Superman'i öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi. Superman burada.
Hatta burada.
Bizi öldürmek için gülüyor bazen. Ha ha ha. Bakın yine güldü. O zaman biz bir başlayalım. Kalk hadi. Ay. Superman'e arkadaşlar görmek üzere olduğunuz gibi kılıçlarla saldıracağız. O zaman başlıyoruz. Ah, arkadaşlar bana bir like atabilirseniz ah, kalkabilirim. Teşekkürler.
Esperanza. Olmadı.
Sana çok sinirliyim Superman. Pat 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 pat.
Aynen. Uçurumdan aşağı düşüyor.
Son sözünü söyle. Size bir şey demeyeceğim çünkü siz eziksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Superman'i öldürdük.
Ne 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 ne.
Ve bu bölümün devamı var. Şimdi bu video birazcık araya geçecek. Yani dondurulacak. Sonraki dövüşeceğimiz kişi belli olunca size geliriz. Görüşürüz. Donduruyoruz. Evet. Oh, günaydın herkese. Demir sen kıyafetini değiştirmişsin. Lan nerede? Yoksa? Ya of ya. Ha. Ha. Sen yine gelmemişsin de. Ah! Ne vuruyorsun? Gıcık. Arkadaşın nerede? Sana ne ya? Geber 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 geber. Ay. Ne yapıyorsun bana? Seni öldürmeye geldim diyorum ya. Ah, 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 ah. Ya. Arkadaşlar çok pis yapıyor bu, bak yine geldi. Ben seni ya. Arkadaşlar onun gözüne bıçak saplayacağım. Gözü tam elimle işaret ettiğim yer. Görürsünüz zaten o daireyi. Arkadaşlar.
Ay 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 ha ha Oh be, aa, adam öldürmüş burada yine ya bak. Ah, ah, ah,
Geliyorum. İyi misin?
ah. Birazcık iyiyim. Ah, ah, ah. Arkadaşlar bir beş dakikaya geliyoruz biz. Arkadaşlar geldik. Ah, şöyle koyayım. Ay yanlış yere koydum. Heh. Arkadaşlar bu videoyu sakın abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü siz hatta yorumlara istediğiniz şeyi yazın. Ben de sizin o yorumlarınıza kalp atacağım. Görüşürüz.
Hatta cevaplarız.
Evet, cevaplayabiliriz de. Yani görüşürüz. Bak Kaptan Amerika'da saklanıyordu ve çıktı. Arkadaşlar bu kanalın adını size söylüyorum. Ömer Demir Bektaş kanalına girin. Efsane şeyler olacak. Görüşürüz.